2024'te parayı bulacak burçlar hangileri?
2024'te parayı bulacak burç Allah'ın belası aslanlar. Zaten bunlar öyle nalet bir burç ki astroloji var olduğundan beri en paracı, en zengin burç bunlar. Bokunu satsa zengin oluyor, bokunu satsa zengin oluyor. Bu nasıl bir iş anlamadım. 2024'te aşkı bulacak burcu değil de aşkı bulamayacak burcu söyleyeyim. Balıklar. Yine balıklar. Sadece bu sene değil, önümüzdeki 100 senede bulamıyorlar. Ya insan bu kadar aşk meraklısı olup bu kadar aşkı bulamamak balıklara özgü. 2024'ün en şanslı burcu Başaklar. Ne demişler? Başaklar, başaklar, şanslı taşaklar. <clears throat> 2024'te kovalar yok. Kovalar 1978'e yeni girdi daha. Kodumun sabit fikirlileri. İlkel bunlar ya. 2024'te akrepler girdiği gibi çıkacak. Yani giriş çıkış fazla olmaz bu sene akreplere. Akreplerde, akreplere. 2024'te araba alacak burçlar diye bir astrolojide bir kavram yok. Merkür, Venüs buna bakmıyor. Siz ne zannediyorsunuz? Oğlaklar 2024'te de insanların başına bela olmaya devam edecekler. Çevrenizdeki her türlü oğlak sizi sinir etmeye, gıcık etmeye devam edecek. Boğalar 2023'te öyleydiler ki 2024'ün kapısından giremeyecekler. Büyük bir ihtimal giremeyecekler. Ya kapıdan giremeyecekler ya ağırlıktan alınmayacaklar. Öyle bir ikilem var. 2024'te yayların senesi diyebiliriz. Bir sebebi yok diyebiliriz yani. Engel var mı? Yok diyebiliriz.